Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir nakış gösteriyorum size. Etamin işi ve çok hoş yapılmış. Harika görüntüsü var. Buna uygun bir desen buldum ve onu yaptım. Şimdi az sonra o deseni göstereceğim. Yaprağını, çiçeğine aynen uygun model uygulamaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi modeli göstereyim. Arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Onun için önceden hazırladım. Ve şimdi hemen yaprağından göstereyim. Önce dağlarını göstereyim isterseniz. Dağları şu şekilde bildiğiniz gibi on üç taneden yaptım. Sonra aralarını yedişer tane koydum. yedişer tane zürafa koydum. Buraya yaprağını başlamasına da dört tane boş zürafa, geriye gelip üzerine tekrar tekrar iki tane gözenek kalana kadar yapılıyor. Geriye gelirken, şu gözeneğe gelirken aradaki ip biraz bol bırakılıyor. Çünkü ona da çiçeğin sapı olacak. Şimdi örneği kapatayım çünkü görünmüyor elimdeki. Şu şekilde arkadaşlar. Gözeneğin birine üç tane küçük kirpik, aynen şu şekilde. üç tane küçük kirpik yaptım ve geri döndüm. Bunu bu şekilde minik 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 işliyoruz arkadaşlar. Bir ileri bir geri bir ileri bir geri işlendiği için çabucak oluyor. Hoş bir görüntüsü var. Zevkle yaptım. Şimdi bu dört tane yapınca şurayı üçüncü kirpiğe ekledim. Sabit durması için. Şimdi iki tane yapılmışına bak göstereyim. Üçer tane kirpiklerin üzerine düz çıkarak kenarlara ekledim. Şu orta yerdeki yere çiçeğin sapı gelecek arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Daha önceden hazırladım demiştim. Çünkü çok fazla uzun sürüyor. Seyreden de sıkılıyor. Yapan da sıkılıyor. Şimdi aynı gözeneğin içine üç tane boş kirpik ve üzerine gide gele gide gele yapılan sap. Buraya uzunca bir ip atıyorum ve şu çiçeklerin oluşumunu yerleştiriyorum. on beş tane kirpik var burada.
Beşer beşer ayırıyorum. Şimdi beş tanesine badem, beş tanesine badem, üç bademli oluyor. Şu şekilde arkadaşlar bademleri yerleştirdim. Şöyle yakından göstereyim. Sonra da bitmiş hali arkadaşlar. Beyazla kenarlarından çevirerek iki tane kirpik bıraktım. Onların uçlarına tohum koydum. Ve çok havalı oldu. Güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok güzel görünüyor. Deseniyle uyumlu. Çok hoş oldu. Şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde. Desen ve iğne oyası. Çok harika uyum sağladılar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.